Karadağ'ın incisi Budva, doğa ve tarihin iç içe geçtiği muazzam bir lokasyon. Havuzlu butik bir binada, konforlu ve huzurlu bir yaşam vaat eden satılık bir artı bir dairemizin detayları şimdi yayında. İlk olarak bu mutlu aileye kulak verelim.
Sizi de Karadağ'a bekliyoruz.
Gelelim daireye. Eşyalı, açık mutfaklı, balkonlu dairemiz, salon ve yatak odasından oluşmaktadır ve deniz görmektedir. Plaja bir kilometre, Kotor'a yirmi sekiz kilometre, Budva merkeze yedi kilometre ve Tivat Havalimanı'na yirmi altı kilometre mesafededir. Açık yüzme havuzu, tam donanımlı fitness salonu, çocuk oyun alanları ve özel barbekü alanları ile sosyal ve konforlu bir yaşam sunuyor. Günün yorgunluğunu atabileceğiniz panoramik manzaralı teraslar, jacuzzi ve dinlenme alanları, sevdiklerinizle keyifli akşamlar yaşayabileceğiniz barbekü köşeleriyle birleşerek ayrıcalıklı bir site hayatı vaat ediyor. Doğayla iç içe konumu sayesinde huzuru, sunduğu sosyal olanaklar sayesinde tatil konforunu her gün yaşatan bu proje, hem yaşam hem de yatırım açısından güçlü bir alternatif. Ve Kurtköy Emlakçısı Tevfik Yılmaz yine iftiharla sundu.